Hepinize merhaba, kucak dolusu sevgiler sevgili dostlar. Ee, Ramazan ayı artık bitmek üzere. Hepimiz yarın öbür gün fitre ve zekat yardımlarımızı, Ramazan bağışlarımızı yapmak üzere harekete geçeceğiz. Tam da bunun için sizlere bugün bir çağrıda bulunmak istedim. Kurulduğu bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri e, lösemili çocuklarımızın ücretsiz e, tedavilerini e, gerçekleştiren LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı, e, ilk olarak iki bin yılında kurduğu hastanesi, sonra iki bin on beş yılında iyileştirerek, geliştirerek e, Avrupa'nın ilk, Türkiye'nin ise en e, verimli, en kapsamlı Lösemili Çocuklar Hastanesi olan Lösante'yi bizlere kazandırdı. E, bunun yanı sıra e, çocuklarımızın tedavileri boyunca kolej standartlarında eğitim alabilmeleri için, e, ücretsiz eğitim alabilmeleri için e, Lösemili Çocuklar Okulu'nu kurdu. Yine bunun yanı sıra e, Ankara dışından tedavisi için Ankara dışından gelen çocuklarımızın aile